Burası da İzmir. Yani bir yerde olsa gam yemeyeceğim. Biz diyoruz ki bakanlar değişiyor. Abi değişen bir şey yok ya. Değişen bir şey yok abi. Değişen sadece Kemalizmin ambalajı kırmızı mı olacak, yeşil mi olacak? Şimdi yeşil ambalajla Müslüman kesime pazar, yeniden ambalaj olarak pazarlamaya çalışıyorlar. Bak, bu da yeni bir fotoğraf. Bu da İzmir'den geldi. İzmir'den geldi bu fotoğraf. Bingöl'den geçtik. Türkiye'nin bir ucundan diğer ucuna geldik.
Bu sene mi?
Bu sene işte. Sen bu ülkenin çocuklarını alıyorsun. Tertemiz çocuğu alıyorsun. Bu milletin vergisiyle yapılan bu okullarda müşrik olarak yetiştiriyorsun. Paçavraya çevirip geri veriyorsun milletin çocuğunu. Buna hakkın yok. Ha şunu diyebilirsin. Bak şunu diyebilirsin. Kardeşim bu okullar Kemalizmin ideoloji ve inkar kampları. O az önceki resme döner misiniz arkadaşlar? Bu okullar Kemalizm dininin, ideolojisinin kamplarıdır. İsteyen göndersin dersin. Vergileri de onlardan alırsın sadece. Ama bana alternatif gösterirsin. Bana bu kampların inkar ve asimilasyonun olmadığı okullar yapmak zorundasın. Ben de vergi veriyorum ya. Ben de askerlik yapıyorum. Sen benim çocuğumu hem zorla alıyorsun. iki bin on dokuzdan beri bu fotoğrafları görüyoruz. Çocuğunu göndermesen suç işliyorsun. Bu millet ne yapacak abi? Bak çocuğunu göndermiyorsun, suçlu oluyorsun. Çocuğunu gönderiyorsun, müşrik yapıyor. Tertemiz çocuğu paçavraya çeviriyor. Ne yapacağız ya? Ya çıkalım ya, ben bir çıkış göstersin birisi.